İndirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle şok çarşamba fırsatlarını paylaşacağım. Kartdor klasik dondurma çeşitleri sekiz yüz elli mililitre yüz altmış beş lira. Nescafe Express Orijinal Cafe Choco otuz dokuz lira doksan kuruş. Kapinane aromalı limonata bir litre otuz üç lira elli kuruş. Amigo acı mayonez, tatlı acı biber, peynir aromalı mısır cips yirmi iki lira elli kuruş. Amigo tırtıklı ketçap Girit ezme aromalı patates cipsi otuz bir lira. Amigo dalından kuru erik altmış dört lira doksan kuruş. Eti burçak tahıl patlaklı kakaolu, haşhaşlı susamlı kırk dört lira doksan kuruş. Eti puf kakaolu renkli iki yüz on altı gram, Hindistan cevizli yüz doksan iki gram kırk dört lira elli kuruş. Portakal stick seksen gram elli dokuz lira doksan kuruş. Kinder Pingui elli yedi lira elli lira. Ülker sade çubuk kraker uzun altı lira elli kuruş. Antep fıstıklı kremalı on dokuz lira doksan kuruş. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ülker cevizli kremalı ev baklavasından İlhamla milföy on iki lira elli kuruş. Kinder süt dilimi kırk dört lira elli kuruş. Ülker Çokonat Antep fıstıklı çikolata on dokuz lira doksan kuruş. Şekerli vanilin on beşli on dokuz lira doksan kuruş. Boltane ekstra geleneksel çilek vişne reçeli üç yüz seksen gram otuz dokuz lira doksan kuruş. Balparmak yayla ve ova çiçek balı sekiz yüz elli gram üç yüz kırk dokuz lira. Bardak noodle çeşitleri altmış gram on dokuz lira doksan beş kuruş. Makarna çeşitleri yirmi dört lira elli kuruş. Erpiliç Keskinoğlu kırk dokuz lira doksan kuruş. Erpiliç yaprak döner iki yüz elli gram altmış beş lira. Lezita piliç yaprak döner iki yüz elli gram altmış iki lira. Super Fresh milföy bin gram seksen dokuz lira. Mis çikolatalı puding beş yüz gram otuz altı lira elli kuruş. Lio Ayvalık taş kırma yeşil zeytin dört yüz gram elli dokuz lira doksan kuruş. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gram doksan dokuz lira. Lio zeytinyağı iki litre üç yüz kırk dokuz lira. Mis yoğurt yarım yağlı iki bin beş yüz gram yetmiş dokuz lira elli kuruş. Mis süt laktozsuz bir litre otuz beş elli lira. Mis labne iki yüz gram otuz dört lira elli kuruş. Mis lokum kıvamında tam yağlı beyaz peynir bin gram yüz altmış dokuz lira. Kafe Krom üçü bir arada bidon kahve otuz ikili yüz yirmi beş lira. Torku Banada dört yüz gram doksan lira. Brankutu iki yüz elli mililitre doksan beş lira. Nestle Antep fıstıklı bademli sütlü üçlü yüz yirmi lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.